R A L Kitle Fonlama, R A L Yatırım Holding'in bir kuruluşuyuz. bin dokuz yüz yetmiş üçten beri R A L e, Holding olarak e, devam eden yapının enerjide, sağlıkta, inşaatta yapılan çalışmaların artık bu yeni finansal metotla ilerlediği bir yapıyız ve burada da tamamen global bakıyoruz. Yani e, girişimcilerimize nasıl kitle fonlamayı Türkiye'de e, daha başarılı kılarız ve e, finansmanın öndeki engelleri girişimci için nasıl kaldırırız? Bunun heyecanı var. Tabii artık global bir dünyadayız ve global vizyonlu bir çalışmayla ancak başarılı oluyoruz. Startupların artık e, baktığınızda sınır diye bir şey kalmadı global bir dünyada ve özellikle sağlık teknolojileri odaklı olduğu için e, ben teşekkür ediyorum bizleri davet ettiğiniz için. Çünkü başta tüm üreten tıbbi cihaz, ilaç, e, sarf malzemeleri, dijital sağlık olmak üzere buna odaklı olarak Fonkolay çok ciddi bir çalışma başlatıyor. Şu